Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Yatay geçişle ilgili olarak bilgilendirmelerim devam ediyor. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Henüz kontenjanlar yayınlanmadı. Kontenjanlar yayınlandığı an gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaşacağım. Sadece bazı üniversitelerde bahar döneminde yatay geçiş ne zaman gerçekleştirilecek tarihler ilan edilmişti. İlan edilen tarihleri de sizlerle paylaştım. Ayrıca arkadaşlar yatay geçişle ilgili olarak bir video yayınlamıştım. O videonun altında bazı arkadaşlarımız hangi üniversiteye geçecekleriyle ilgili yorum yaptılar. O videonun altında belirtmiş olduğunuz üniversiteleri tek tek ele alacağım arkadaşlar. Aramızda şu şekilde soru soranlar da olabilir. Neden bu videonun altındaki yorumlardan bahsetmeyeceksiniz? Çünkü belirli bir zaman sonra bu paylaşımı gerçekleştireceğim ve o videonun altında toplu bir istek olmuş olacak. O nedenle arkadaşlar videonun altındaki yorumları dikkate alacağım. Çünkü yatay geçişle ilgili birçok videom var. Tek tek onları ayırt etmem, bulmam benim için zor olacaktır. Videonun sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Sizler de geçiş yapacaksınız. Hangi üniversiteye geçeceğinizi yorumlar kısmında belirtin. Belirttiğiniz üniversiteyi de ele alayım. Bu videomuzda ise bahar dönemi için açık öğretim fakültelerine yatay geçiş nasıl yapılır, şartlar nelerdir, bu konulardan bahsetmek istiyorum. Kurumlar arası yatay geçiş yapacaksınız arkadaşlar. Aynı düzeydeki eşdeğer diploma programları arasında ve Yükseköğretim Kurulu tarafından yayınlanan kontenjanlar dahilinde geçişlerinizi yapacaksınız. Bazı üniversiteler kontenjan açarken diğer bir üniversite açmayabiliyor arkadaşlar. Bizler de süreçte takip edeceğiz. Eğer istediğimiz üniversite kontenjanı açtıysa başvurumuzu gerçekleştireceğiz. Tabi belirtilen şartlar dahilinde. Eğer şartlarımız tutmuyorsa sonucumuz olumsuz olacaktır. Kayıtlı olduğunuz programda tamamlamış olduğunuz dönemlere ait genel not ortalamasının en az yüz üzerinden altmış, dörtlük sistemde ise iki virgül yirmi sekiz olması gerekmektedir. Bu ortalama arkadaşlar açık öğretim fakültesi için belirtiliyor. Üniversiteden üniversiteye farklılık arz edebilir. Bu durumu parantez içerisinde belirtmek istiyorum. Çünkü genele mal edemiyoruz bu durumu. Kayıtlı olduğunuz programdaki geçiş yapacağınız yarı yıla kadar olan derslerin tümünü normal süresi içerisinde başarmış olmanız gerekiyor. Yani alttan dersiniz olmayacak arkadaşlar ve disiplin cezası almamış olmanız gerekiyor. Ön lisans ve lisans diploma programlarının hazırlık sınıfına, ön lisans diploma programlarının ilk yarı yılı ile son yarı yılına, lisans diploma programlarının ilk iki yarı ile son iki yarı yılına kurumlar arası yatay geçiş yapamıyorsunuz. Bu durumda oldukça önemlidir. Geçiş yapabilmeniz için şartı sağlamanız gerekecektir arkadaşlar. Bu durum kurumlar arası yatay geçiş için geçerliydi. Merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçişe baktığımız zaman kaydolduğunuz yıldaki Ö S Y S merkezi yerleştirme puanının geçmek istediğiniz diploma programının merkezi yerleştirme taban puanına eşit olması veya bu taban puanından yüksek olması gerekiyor. Bazı arkadaşlarımız yorumlar kısmında belirtiyor. Diyelim ki taban puanı üç yüz elli, benim üç yüz kırk dokuz, başvuramam mı? Maalesef arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi taban puanınızın eşit ya da yüksek olması gerekiyor ki geçiş yapabilirsiniz. Ve bu durum ön lisanstan lisansa ya da lisanstan ön lisansa yapılabilir. Herhangi bir problem teşkil etmemektedir. Kayıtlı olunan hazırlık sınıfı, birinci sınıf, ara sınıf ve son sınıf öğrencileri Ö S Y S merkezi yerleştirme puanıyla yatay geçiş yapabilirler. Problem teşkil etmemektedir. Merkezi yerleştirme puanıyla yatay geçiş başvurularının değerlendirilmesinde öğrencinin kayıtlı olduğu programa yerleştiği yıldaki Ö S Y S merkezi yerleştirme puanı dışında başka koşul aranmamaktadır. Sadece puanınız baz alınmaktadır. Tabii bu durumda özel koşullar varsa bu özel koşulları da sağlamanız gerekecektir arkadaşlar. Ve şu durumu da atlamayalım. Ö S Y S merkezi yerleştirme puanıyla bir kez yatay geçiş yapılabilmektedir. Buranın da altını çizerek belirtelim. Kontenjanlar ilan edildi. Yatay geçiş yapacağız. Online olarak da yapabiliyoruz. Elden de belge teslim etmemiz gerekebilecek arkadaşlar. Bu durum üniversiteden üniversiteye göre farklılık arz etmektedir. Açık Öğretim Fakültesine baktığımız zaman merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş başvuru formu ya da kurumlar arası yatay geçiş başvuru formu istenilmektedir. Yerleştiğiniz yıldaki Y K S sonuç belgenizi Ö S Y M'den de çıkartabiliyorsunuz. Kayıtlı olduğunuz üniversitenin öğrenci işlerinden de alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada kayıtlı olduğunuz üniversiteden almanız istenmektedir ve, ve öğrenci işlerinden alınırken e-imzalı ya da ıslak imzalı olması gerekmektedir. Öğrenci belgenizin güncel bir belge olması gerekiyor. Diyelim ki altı ay önce bir belge çıkardınız. Kesinlikle bu belgeyi teslim etmeyin arkadaşlar. Çünkü başvurunuz kabul edilmez. Ders içerikleri, not durum belgesi, transkript aynı şekilde öğrenci işlerinden de e-devlet sistemi üzerinden de temin edebiliyorum. Disiplin cezası almadığına dair belge, ders planınız, daha önce merkezi yerleştirme puanına göre yatay geçiş yapmadığına dair belge. Bu belge sadece merkezi yerleştirme puanı ile başvuru yapacak adaylardan istenilecektir. Kayıt olunan üniversitede alınacak yatay geçişe engel bir durum olup olmadığına dair belge. Bu da kayıt hakkı kazanan öğrencilerden kayıt aşamasında istenilecektir. Uluslararası ilişkiler, İngilizce ve ilahiyat programlarına başvurularda özel şartlar var arkadaşlar. Bu alanı tıklayarak şartlar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Eğer ilgili bölümlerde okuyorsanız ve geçiş yapacaksanız mutlaka bu alanı okumanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yerine getirmeniz gereken özel şartlar var. Açık Öğretim Fakültesi için online bir başvuru söz konusu değil. Evrakların gönderileceği adres belirtilmektedir. Tabii süreç şu anda bahar dönemi için başlamadı arkadaşlar. Başlayınca eğer elden göndereceksek ben bunun bilgisini paylaşacağım. Online olarak başvuru yapacaksak bunu da uygulamalı olarak kanalımıza yükleyeceğiz. Evraklarınızda herhangi birinin eksik olması durumunda başvurunuz geçersiz sayılır. Artı olarak güncel bir belge göndermezseniz arkadaşlar aynı şekilde başvurunuz geçersiz sayılacaktır ve geçiş yapabilecekken belgelerden kaynaklı olarak geçişiniz onaylanmayabilir arkadaşlar. Açık öğretim fakültelerine geçiş yapacaksanız şartlarımız bu şekildedir arkadaşlar. Haricinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirtin. Ben gördükçe, müsait oldukça sorularınızı yanıtlamaya çalışıyorum. Ve son olarak arkadaşlar hangi üniversiteye geçiş yapacaksanız hangi videonun altına yorum yapacaksınız o videoyu gösterdikten sonra videomuzu sonlandıracağım. Yorumlarımızın bir arada olması gerekiyor arkadaşlar. Parça parça olduğu zaman Paylaşmış olduğunuz üniversiteyi ele alamayabilirim. Şimdi videomuzu gösterelim. Evet, sizler geçiş yapacaksanız arkadaşlar ben zaten linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Linke tıklayarak bu videoya ulaşabilirsiniz. Yatay geçiş için istenilen belgeler nelerdir? Kontenjan sorgulama nasıl yapılır? Bu videonun altında hangi üniversiteye geçiş yapmak istiyorsanız bilginizi benimle paylaşın. Görmüş olduğunuz gibi toplamda yüz doksan yedi tane yorum var. Geçiş yapacak olan arkadaşlarımız hangi üniversiteye geçiş yapacaklarını benimle paylaştılar. Kontenjanlar açıklandığı zaman üniversitelerden bahar dönemi için başvurular alınmaya başladığı zaman burada belirtilen üniversiteleri tek tek ele alacağım ve bilgilendirmelerimi yapacağım arkadaşlar. Süreç hepiniz için hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Yatay geçiş başvuru tarihlerini açıklayan üniversiteler kanalımızda mevcut. Açıklamaları, kartları bırakacağım. Sizler de linklere tıklayarak izleyebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.